Evet, size bugünkü kombinimi göstereyim. Böyle beyaz bir üst giydim. Lila rengi eteğim, böyle kenarları fonfonlu ve gri simli. Şöyle yakından göstereyim. Parmak arası terliklerim. Böyle de beyaz küpeler taktım. Bugünkü kombinimiz de bu şekilde. Beğendiniz mi? Yakışmış mı? Böyle krem rengi çantamı aldım. Bugünkü kombinimiz de bu şekilde. Beğendiyseniz yorumlara bekliyorum. Evet, şu anda Alaçatı Soğuksu plajındayız. Biz plajdan çıktık. Şimdi size de buraları böyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüleri çok güzel. Şu an tam bir gün batımına denk geldik. Size de bu harika güzelliği göstermek istedim. Ve şimdi ve Alaçatı'da aşağıya Alaçatı'nın ana caddesine gideceğiz şimdi. Orada gezeceğiz. Ama önce göstermek istedim size. Şöyle göstereyim. Harika gibi. Evet, gördüğünüz gibi şu an burada o kadar çok rüzgar var ki Bilmiyorum rüzgardan duyuyor musunuz? Fakat aşırı rüzgar var. Saçımı başımı her şeyimi birbirine karıştı. Bugün 2 gündür çok rüzgarlı İzmir. Evet, plaj devam ediyor. Zaten bir saat boyunca. Harika. Şimdi biz Alaçatı'nın nasıl canlı olan yerine gideceğiz. Orada da çekmeye devam edeceğim size ama burayı da göstermek istedim. Hadi yine o zaman devam edelim. Size bunu göstermek istiyorum. Evet. Ondan sonra böyle asıl caddeye giriş böyle buradan yapılıyor. Havada hafif hafif kararmaya başladı. Şimdi size Alaçatı'nın o en canlı yerini göstereceğim. Bakalım pandemi döneminde buralar nasıl? Girişte gördüğünüz sokağa girerken maskesiz girmek yasaktır diye tabela var. Bu güzel bir şey, hoşuma gitti. Size göstereyim dedim. Böyle Alaçatı'nın o güzelim çiçekler, sardunyalarla dolu binaları başladı. Şöyle ilk binanın güzelliğinden başlayalım istiyorsanız. Bakar mısınız? Mükemmel, mükemmel. Bakın, bakın, bakın.
Evet.
<laughs> Burası kesin Boşnak ya da Arnavut'tur. Evet, dolu kız çanağını Büşra. Tamam, ben de bakmalıyım ama. <laughs> Hadi gel bakalım. Evet, burası da böyle bir pasaj, çarşı, takıcılar. Böyle. Şöyle uzaktan görünüşü de şöyle bir pasaj burası Alaçatı'nın. İsmini gösterdim az önce, o şekil. Böyle burada takıcılar. Şöyle gösteriyorum. Şöyle süs eşyaları satılan bir yer var. Şöyle ilerliyoruz. İlerledikçe şöyle şurada sonu gözüküyor. Şu kadar böyle karşıdan göstereyim. Yani daha çok ağırlık hep takıcı var. Takıcılar dolu. Burada böyle rüya kapanları, şöyle takılar, şöyle balkon süsleri falan. Böyle şeyler var işte. Daha çok ağırlık takı. Hediyelik eşyalar falan var işte. Öyle yani ama çoğunluk takı. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle şuraya kadar zaten sonuna geldik sayılır gördüğünüz gibi. Yani 2 dakikalık falan <laughs> bir uzunluğu var. Tabii sergilere falan bakarsınız. Ben şimdi size hiçbir yere bakmadan sadece göstereyim dedim. Bakın şurada çantacı var. Her çeşit çanta var. Görüyorsunuz. Böyle bir yerde var. Burada da güzel çantalar var. Şurada da oyuncakçı. Şöyle bandanalar, çocuklar için oyuncaklar. Şurada ayakkabıcı, şöyle farklı sandaletler falan. Şurada çantalar. Burada çiniler var bakın. Çini tabaklar. Şurada şöyle balkon için süsler var. Şöyle. Bunlar balkon için çok güzel oluyor.
Evet, hayat mottomuz. Bilmiyorum, duymadım, görmedim. Evet. <laughs>
Onlar zaten
<laughs> Evet arkadaşlar, Alaçatı'da gezmeye devam ediyoruz. Fakat şimdi karnımız acıktı. Karnımızı doyurmak için bir yere oturduk. Aslında daha güzel, daha şey yerler var ama o kadar kalabalık ve oralarda o kadar yan yana, iç içe oturuluyor ki oralarda oturmaya çekindik açıkçası. O yüzden şöyle ara sokağında bir yere girdik. Orada da şöyle göstereyim. Pizzeria Premio diye bir <laughs> yere oturduk, bir restoranta oturduk. Dedik ki en iyisi biz yine bildiğimizi yiyelim. Pizza yemeye karar verdik. Şimdi siparişlerimizi verdik. Oraya oturmuşken de siparişleri beklerken size açıp durum güncelleyeyim dedim. Alaçatı vallahi hiç pandemi mandemi gelmemiş buraya. O kadar kalabalık ki, o kadar eğleniyor insanlar. Fakat gördüğüm kadarıyla tabii maskesizler de çok var da birçoğu da maskeyle geziyor. Biz de işte oralara uyarak maskelerimizi çıkarmıyoruz. Diyorum ya, aslında daha güzel yerler var. Yemek için bile şöyle biraz sonra göstereceğim. O kadar tenha ki buraya hususi oturduk ki maskemizi çıkardığımızda daha rahat yemeğimizi yiyelim diye. Öyle şimdi siparişimizi bekliyoruz. Size de burada bir açıp da durum güncelleyeyim dedim. Bu arada beni Instagram'dan takip etmiyorsanız lütfen Instagram'dan da takip etmenizi rica ediyorum. Günlük hayatımı paylaştığım, hatta orada daha aktifim. Her gün illaki bir şeyler paylaşıyorum. YouTube'da çok fazla aktif olamıyorum. Edittir, video çekmektir ama Instagram'da çok fazla aktifim. Hemen Instagram hesabımı şuralara bir yerlere yazacağım. Lütfen beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Evet, şimdi size buranın sakinliğini göstereceğim. Sonra gezmeye devam. Bakın burası böyle bizim oturduğumuz yer. Burası çok tenha. Yani yine çok tenha değil de Alaçatı'nın az önceki o kalabalığına göre tenha. Bizim masamız da hemen zaten burada. Böyle önümüz gayet boş. O yüzden sırf hususi burada oturduk. Şimdi pizzamızı yiyeceğiz. Sonra dolanmaya, gezmeye devam edeceğiz. Evet, hadi bakalım.
Evet, burası da gördüğünüz gibi Alaçatı'nın meşhur değirmenleri. Size burayı da göstermek istedim. Buraya gelmişken değirmenleri görmeden olmaz değil mi? Şimdi size aşağıyı da göstereceğim buradan. Nasıl gözüktüğünü. Şöyle. Evet. Burası böyle devam ediyor. Orada resimler çekiliniyor. Şöyle şurada masalar var. Tepeden Alaçatı manzaralı oturabiliyorsunuz isterseniz. Böyle. Şimdi şurada çok güzel merdivenler var. Orası genelde fotoğraf amaçlı kullanılıyor. Şimdi size orayı da göstereceğim. Evet, geldik gecenin sonuna. Bir Alaçatı vlogumuzun sonuna geldik. İnşallah umarım ki severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki bir like'ınızı alırım yani. Evet. Lütfen beni günlük hayatımda aktif olarak kullandığım Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayınız. Hemen şuraya bir yere Instagram adresimi de yazıyorum. Bir günümüz Alaçatı'da bizim böyle geçti. Tabii arada çektiğim, çekemediğim bir sürü şeyler de oldu ama ufak ufak da olsa sizinle paylaşmak istedim. Hem bana hatıra kalsın hem de sizler de bunları paylaşıp görmenizi istediğim için ufak da olsa bir video çektim. Evet, ne diyoruz? Kendinize ve sağlığınıza çok dikkat edin. Bir dahaki daha güzel videolarda görüşebilmek umuduyla. Hoşça kalın.